Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere birkaç gün önce YKS'nin sadece ilk dönem konuları kapsayacağını açıkladılar ve öğrencilerin de kafası karıştı. Acaba iyi mi oldu, kötü mü oldu? İşte mezunlar için kötü oldu gibi bir algı var. 12'ler için ise aslında çok iyi oldu diyen bir grup var. 12'de olup da kötü oldu diyen 12'ye ben henüz rastlamadım açıkçası. Niye? Hem süre uzatıldı, hem evdeler, hem konular çıkarıldı. Hakikaten çok böyle onların yılıymış gibi bir ortam var aslında. Ancak buna çok fazla da katılmıyorum. Niçin? Mezunların en büyük artısı arkadaşlar bir tecrübeniz var sizin. Tecrübe hiçbir teorik okumayla öğrenilmeyecek kadar büyük bir bilgi aslında. Yani tecrübi bilgi dediğimiz o bilgiye sen sahipsin. Sen sınav anında ne yapacağını biliyorsun. Yani bak bunları da değerlendir. Mezun öğrenciler çünkü buna inanılmaz şekilde takıklar ve kıl olmuş vaziyetteler. 12'lere bilenmiş durumdalar. Ben diyorum ki evet onlar biraz şanslı gibi, katılıyorum. Sen de limite, türeve, integrale, organiğe, bitkiye çok çalıştın. Benim de öğrencilerim var. Derece isteyip de bunlara asılan benim de öğrencilerim var arkadaşlar. Onlardan da bildiğim üzere tamam ama hakikaten hiçbir teorik kitaba, hiçbir test kitabına, hiçbir konuyu kapsamayacak olan sizin en büyük artınız bence tecrübe. Sınav anında ne yapılması gerekir? Sınav anında ne yapılmaması gerekir? Sınav öncesi ne yapılması gerekir? Bunları mezunlar, birinci defa mezuna kalan, ikinci defa mezuna kalan arkadaşlarınız var. Arkadaşlar yani sadece 12. sınıfların yılıymış gibi bir algı uyanması açıkçası bence pek doğru değil. Bu mezunların bu tecrübeleri bence 12. sınıfların bence çok ciddi bir şey de değişmeyecek. Niye? Adamlar zaten limit, türev, integrali yapan diğer konuları yapamıyor mu? Aslında diğer konuları da yapıyor. Derdi o konulara daha fazla çalışmıştı ki aradaki farkı daha da açmakta aslında. Mezun öğrenciler bu farka takmış durumda. Çünkü insan bir yerden sonra da biliyorsunuz hırs yapıyor. Katılıyorum. Dediğim gibi konuların çıkarılması onların çok da onlar için yapılmış bir şey değil gibi görünmekle birlikte şu noktadan itibaren evde kalıp paşa paşa ders çalışmaktan başka çaremiz de açıkçası yok. Sizden ricam mezun arkadaşlar, beni izleyen mezunlar, gönlünüzü rahat tutun. Sen logaritma, fonksiyon ya da sistemleri bir şekilde zaten yapıyordun. 12'ler kendi aralarında belki yarışacak, tamam mı? Belki 12 ile az çalışan mezun arasında bir rekabet olacak. Sen bu durumu eğer kendi eksiklerini kapatmaya yönelik çalışırsan, şu süreci bu şekilde geçirirsen hiç de korkacak bir şey yok. Hiç de küfredecek bir şey yok. Çünkü dediğim gibi her yıl bu ya da buna benzer neredeyse 2-3 senede bir bu tarz şeyler maalesef yaşanabiliyor. Tamam mı? Lütfen bunları zihne çıkarma. 12. sınıflar ise evet şu an onlar dediğim gibi şanslı bir grup gibi görünmekle birlikte Eğer 12'ler kendini, 12'lerin arasında bir rekabet var. Az çalışan mezun 12'ler arasında rekabet var. Aslında böyle çok karmaşık bir şey. Yani mezun ve 12'ler diye ayırmak da bence çok doğru değil. Bu şekilde gruplandırabiliriz. Daha da çoğaltabiliriz. Yani en az bence 5-6 grup var. Bunu söyleyeyim. Mezun ve 12'ler içerisinde üçer üçer gruptan en az 6 grup var. Ve bu 6 grubun içerisinde çok çalışanları etkileyecek bir durum mu? Bence değil. Hakikaten atıyorum 10.000 istiyor. Benim öğrencim var. İlk 1000 istiyor sayısalda. İlk 2000 istiyor. İşte sayısalda 5000 istiyor. Bunları ben çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Zaten o konuları yapıyorlardı. Tamam mı? Peki benim yorumum ne bu durumdan? Hocam limitsiz, türevsiz, integralsiz bu sınav nasıl bir sınav olacak? Benim yorumumu merak eden öğrenciler var. Ben şöyle yorumluyorum arkadaşlar. Bu yıl hakikaten birçok şeyi ölçecek olan bir sınav bu. Hem sabrı, hem azmi, hem çalışkanlığı, hem psikolojik olarak dirayeti, tamam mı? Yani bunların hepsini ölçecek bir sınav. Geçen yıl da ölçtü. Bunlar yine ölçülüyordu. Bu yıl birazcık daha insanın manevi yönüne aslında vurgu yapan özellikler açığa çıkmakta. Manevi derken neyi kastediyorum? Ruhsal durumumuz, tamam mı? Evde sıkılan öğrenci kaybedebilir. Evde çalışamayan öğrenci kaybedebilir. Ama evde de çalışmaya alışkanlığı kazanan, bakınız arkadaşlar, artık çalışma alışkanlığı kazanıp bunu daha da derinleştirmekle mükellefsiniz. Çünkü 30 Nisan dendi ve biliyorsunuz ki bakan açıklama yaptı. Bizim B, C planımız da var dedi bakanımız ve ne olacağını şu saatten sonra bilmiyoruz. Belki doğrudan sınava gideceksin. Belki de sınav bir tekrar bir ertelenebilir mi bilmiyorum. Umarım o zamana kadar bu süreç yayılmaz. Öğretmen, öğrenci, herkes okuluna döner bir an önce, tamam mı? Yani böyle bir ortam var. Bana kalırsa şöyle değerlendirin. Özellikle 11. sınıfı çok iyi halledin. 11. sınıfı çok iyi halledin. 12. sınıfın ilk dönemi zaten bunlardan sorumlusunuz. 11. sınıf sorunsuz bir yıl olduğu için bence burası çok çok önem arz eden bir nokta 11. sınıf. 12. sınıfta işte biliyorsunuz depremler yaşadık, bir şeyler yaşadık, sürekli olumsuz olaylar vesaire. Bunlar da göz önünde tutulabilir. Belki bunları da değerlendirebilirler. Sadece bu salgını değerlendirmek de çok doğru olmayabilir. Yani objektif değerlendirmek gerekirse gibi gibi. Bence 11'e çok ağırlık verin. 12'nin ilk dönemine de normal çalışmaları zaten devam ediyorsunuz. Orası zaten önem arz etmekte ve TYT. Bana kalırsa arkadaşlar şu süreçte gerçekten TYT çalışmaları hem önem arz etmekte hem de arkadaşlar TYT'yi ben bataklık gibi tanımlıyorum. Yani TYT'ye ne kadar gidersen o kadar kendine çekebilen bir sınav ve daha da hırslanmana sebebiyet veren bir sınav. Tamam mı? O yüzden TYT çalışmaları yapan arkadaşlar şu an süre uzatıldı. TYT çalışmaları normal şartlarda %20'ye indirin diyordum ben. %25'e indirin diyordum. Ama şu an %30, %35'lerde hala olabilir. Niye? Çünkü 12. sınıfın ilk dönemi yok. Neresi ölçecek? TYT'nin de önemi azımsanmayacak şekilde. Ha yine katsayılar aynı. Yine hiçbir şey değişmemiş olabilir ama oranın Ağırlığı hakikaten önemli ki şöyle düşünün arkadaşlar. Orada 2 yıllık bir birikim var ama tabii sübjektif bir sınav olduğu için ölçüm birazcık zayıf olmakta. AYT kısmı ise 1,5 yılın konularını kapsamakta. Bu yüzden bir hem tehlike var hem kullanabilirsen fırsat var aslında. Benim genel yorumum bu şekilde. Yani işin özetine evde kalacaksın, çalışacaksın, mücadele vereceksin. İlk haftaya göre gördüğüm kadarıyla anketler yapıyorum sosyal medyadan, Instagram'dan. Bakıyorum ilk hafta çalışmalar %65'e, yani %30, %35 öğrenci çalışabiliyordu. İlk haftadan söz ediyorum. %65'i çalışamıyordu benim yaptığım ankete göre. Ama bu hafta işler tam tersine dönmüş. %60, %65'i çalışıyor, %30'u çalışamıyor. Yani önümüzdeki hafta işin rengi biraz daha ciddileştiği zaman daha da kapanacağız evimize ve bu oranlar %80'e doğru tırmanacağını düşünüyorum. Çünkü evde ne yapacaksın? Tamam mı? Lütfen bunlara dikkat et. Herhangi bir sorun olursa burada ifade edemediğim bir konu yorumlar kısmında yazabilirsin. Orada görüş alışverişi yapıyoruz. Kendine dikkat et. Evde kurabiye yemeyi unutma ve arkadaşlar jimnastik hareketlerinizi mutlaka gün içerisinde yapın. Bu da çünkü öğrenmeyi etkileyen faktörlerden bir tanesi. Bedensel gücümüz, zihinsel kapasitemizi, zihinsel algımızı inanılmaz şekilde etkiliyor. O yüzden egzersizlerinizi mutlaka yapınız ve şu süreci güzel değerlendirin. Bol bol kitap okuyun ve her okuduğunuz kitabı mutlaka bir yere de kaydedin. Yazın. Altta yorumlar kısmına bile yazabilirsin. Ben şu an Albert Camus'un Yabancısını okuyorum. Size de öneririm. İnce bir kitap zaten. Felsefi. Gerçi bunalım kitabı. Siz zaten bunalımdasınız. Bir varoluşsal sancı yaşayan bir adamın olay örgüsünü, hayatını anlatıyor. Yaşadıklarını anlatıyor. O yüzden çok da girmenizi önermiyorum. Şu anlık en azından sınavdan sonra bir boşluğa düşerseniz yabancıyı okursunuz ya da farklı kitaplar önerebilirim tekrardan. Görüşmek üzere. Kurabiye yemeyi unutma. Başarılar diliyorum.